Merhaba arkadaşlar, bugün size. Merhaba arkadaşlar, biz bugün ikinci Survival videomu çekiyoruz ve yanında yine Enes var arkadaşlar. Arkadaşlar video dışında ev falan tamamladık ve arkadaşlar.
Ve sadece 2 dakikamız aldı.
Evet arkadaşlar.
Ve evimiz.
Ve arkadaşlar sıfır game mode kullanıldı.
Evet arkadaşlar. Ve evi sadece ben yaptım. Vural'ın hiçbir yardımı yok.
Evet arkadaşlar. Ama ben yani bayağı şey getirdim.
Aynen, mimarcılığımı konuşturdum ben de. Kanka bana
Kanka biraz daha çorba yapalım.
şey ver. Chest'e odun koysana. Koymuşsun zaten. 5 tane demir bulduk arkadaşlar videoda.
Evet.
Az önce Vural bir tane video atacak zaten.
Evet arkadaşlar.
Ben ne yapacaktım? Kendime balta yapacaktım. Balta, şöyle bir tane kılıç yapalım. Tamam.
Kanka biraz gel oldu. Şey kazalım.
Ne? Odun değil mi?
Sen odun kaz, ben taş kazacağım.
Abi ben taş kazayım. Bizim bildiğiniz gibi burada mekanımız var.
Tamam o zaman al Enes. Alt arkana taş. Arkana taş şey attım.
Alamadım.
Kazma.
Bende vardı. Hemen şöyle kazıyorum kanka.
Kanka çok güzel mekanmış burası.
Kaç tane? 64 tane kazayım mı?
Kaz bayağı ya. Kanka ev dıştan bayağı güzel gözüküyor ama.
Ben yaptım tabii ki.
Sen aman ya bir tane.
Kömür buldum.
Kanka, kömür.
Demir buldum. Kömür buldum.
Kömür mü? Kanka kömür şu an bize çok önemli. Çok ihtiyacımız var. Kömüre kanka. Hemen al kömürleri. Demir. Buldun mu?
Hayır. Onu çağırıyorum.
Salak ya. Arkadaşlar bugün de iki video arda arda çekiyoruz yani. İnanılmaz.
3 video.
Aynen 3 video.
Bir de bana çektik.
Evet. Hatırladım. Enes ben bayağı kazdım kanka ya.
Ya taş kazmak çok sıkıcı. Ama bence odun kazmaktan daha eğlenceli.
Aynen.
Odun kazmak 2 saat.
Şu an bir saattir bir tane odun kazamadım doğrusu.
İşte ben jet gibi kazıyorum.
Hayır ya. Baltam bitti.
Taş yapacağız her şey.
Aynen arkadaşlar her şeyimizi taş yapacağız. Kanka herhalde bu kadar yeter ya.
Kaç tane?
15.
20 tane falan yap.
Oğlum 2 saattir.
20 tane yap abi. 64 tane kazdım ben.
64 tane ne zaman kazdın lan?
Geliyorum.
Kazdın mı gerçekten?
Evet.
Oha.
Odunla çıkacağım ben.
17. Kanka odunları fazla harcama top.
Ben chest, ikimize her şeyimizi yapıyorum. Ama odun yok işte, o sorun. Gel.
Tam 20 tane topladım.
Aga gel gel agacım.
Vurma.
Agacım.
Ana! Bir tane örümcek gözü, bir tane mantar ve bir tane şekerden Fermind Spider Eye yapılıyormuş.
Yani örümcek gözü.
Göz.
Of, kömürün babası gel gel. Kömürün babasını buldum.
Hani. Hani lan.
Gel.
Enes. Vallahi bomboş.
Sen hem de ne baba ne.
Kanka şimdi söverim vallahi. Biz bunu nasıl görmedik? Kanka taşları atsana bana.
Niye?
Taştan yap lan.
Bana da yap ha.
Tamam.
Ya kömürleri aldı şimdi.
Boş ver kanka, chest'ime falan koy, chest'e koyacağım. Kanka ev çok güzel gözüküyor.
Aynen zaten bizim değil. Ne?
Kanka.
Ben yok.
Kanka ama şu kapılar olmamış.
Oldu abi.
Hayır hayır.
Hayır abi kalsın ya.
İçe koymuşsun. İçe dıştan koyarsan daha güzel gözükür.
Boş ver.
Kırdım.
Benim levelim 1.
Benimki de. Kömür toplamak level arttırıyor zaten. Bayağı. Şimdi sana bir tane bundan, sana bir tane şundan, bana bir tane.
16 tane kömürüm oldu. Ben de hala taş kazıyorum. Kanka set yapsak mı ki?
Şu an olmaz.
Abi, ha, ikinci bölüm zorlukları açacaktık.
Değil mi?
Evet. Kanka ocak yapalım. Hemen o yemekleri pişirelim.
Kanka bir diş açtım ya.
Ha?
Bir diş açtım. Kanka yemekleri dur kanka ben.
Arkadaşlar bu arada Vural 3. sınıf.
Evet.
Ben 4.
Yemekleri kanka ben hemen pişiriyorum.
Pişir kanka, hepsini pişir. Bende daha yemek var, getireceğim. Ben bir de artı 25 tane şey kaldım. Taş.
Kanka senin itemlerini ben chest'e koydum.
Acıktım ben bir de. Ha, tamam.
Kanka karışık olarak koydum.
Aga. Gözlerime bak.
Hadi Enes hadi.
Ama senin sinema gözlüklerin var. Gözlerin bozuk.
Hı.
O yüzden seni sevmiyorum.
Gördüm kanka.
Kanka al şunları da pişir chest'te.
Kanka. Şunu koydum.
Kanka chest'te pişir.
Kanka aldım pişiriyor. Koydum kanka.
Al chest'te. Kanka kaç tane şey fırın yaptın?
Bir tane fırınımız var şu an.
2 tane yapalım.
İki tane yapalım. Kanka dur kanka ya.
Arkadaşlar benim bir tane evim var. Gördüğünüz 20 tane.
Kömür şeyi var.
Kanka.
Ne oldu?
Ben biraz yemek toplayacağım.
Ben bayağı acıktım ya.
Ne kadar açlığım var?
2.
Benim de 2.
Ben mantar yiyorum valla.
Dur kanka dur dur, daha sakın yeme.
Güveç yiyorum.
Sakın yeme.
Niye?
Da şu anlık çok acıkmadık.
Yedim bile.
Ya Enes yemesene. Oğlum ya bir sürü inek buldum lan, bekle. Tavuk da buldum, her şeyi buldum. Bekle la 2 dakika. Oğlum ya 4 tane açlığım oldu lan, bekle. Gel lan.
Buldum abi.
Bana yardım et.
Neredesin?
Buradayım.
Abi bayağı uzaksın. Ben gelemiyorum evden.
Dur kanka ya, ben evi buradan görebiliyorum.
Kanka benim ayaklarıma baksana be.
Ya Enes ya bot yapma Enes.
Niye?
Ya of Enes.
Abi evi kaybettim.
Dur ya ben biliyorum evi.
Ben eve gidiyorum.
Sen gelesiye kadar ben her şeyi topladım.
Evi var ya kaybeden. Oha. Madenin babası abi, ben iniyorum. Meşaleleri verin.
Enes.
Heh.
Kanka ben vallahi yakında öleceğim.
Niye? Gel gel abi çabuk ye.
Altı açlığım oldu. Evet kanka.
Al kanka 5 tane biftek var, atıyorum.
At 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 at. Çabuk at çabuk. Kendin yeme lan, at.
At. Ya Vural yerim bak. Hepsini yerim.
Kanka yiyorum kanka ye kanka kanka öleceğim şimdi kanka. Enes.
Kanka ben kaç tane meşale yaptım? 24 tane meşale yaptım. Ya Allah bismillah. Allah'ın izniyle geri döneceğiz.
Neden?
Bu arada arkadaşlar Vural ölürse seri bitiyor.
Yani belki. Fazla uzaklaşmadık oğlum ya, devam ederiz. Videoyu durdururuz, devam ederiz.
Arkadaşlar biz maden yapıp geliyoruz. Videoyu durdur.
Aa, dur daha durdurmayacağım.
Niye?
Boş ver kanka ya, ilerle ilerle.
Aha yarasa gördüm. Batman.
Kanka. Lan nereden girdin lan sen?
Of abi bayağı büyük bir maden.
Kanka nereden girdin madene?
Vural.
Ne?
Buraya bloksuz gelme.
Madene nereden girdin lan?
Ben girdim. Oradan değil. Orası maden değil.
Kanka o zaman ben evde duruyorum, bir ev kaybeder.
Hayır hayır abi gel.
Gelmeyeceğim.
Abi bak bak bak. Dur dur dur. Sola dön. Sola dön. Bak. Bak. Şuradan. Arkadaşlar bir saniye Vural'ın yerini aldım telefonu. Ev nerede şimdi? Ev nerede?
Ya of.
Eve git sen. Helal mi?
Arkadaşlar bir dakika ya, telefon kapalı.